Mate Made Yeni Gurur Mes Bilisham Seleshi Adasi Team Talk 5 Classic V 5.1 point.
Evet. Herkese selamlar. Gönül Teli Sohbet Portalı'nda yeni bir Android anlatımıyla daha birlikteyiz.
Fazıl Senges S Jeldi Star Fazıl Senges S Speech mode off.
Android anlatımlarına devam ediyoruz birkaç haftadır. Geçen hafta yayın yapamadık ben Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin proje yaptığım için. Bugün sizlere geçen, yani bir önceki haftadan kalan ana ekrandan bahsetmiştik. Google'ın varsayılan ana ekranında işte nasıl öğeler taşınır, nasıl klasör oluşturulur ve akabinde nasıl özelleştirilir, bundan bahsetmiştik. Şimdi Google'ın varsayılan ana ekranının ayarları ve widget kavramından bahsedeceğiz. Hemen ardından da metin düzenleme konusunda ve imleç denetim menüsü konusunda bir takım konulardan bahsettikten sonra yayınımızı noktalayacağız. Şimdi öncelikli olarak bizim o hafta bahsetmediğimiz şöyle bir konu kaldı.
21.
Onu hemen aktifleştiriyorum.
Sesli yap. Kilidi aç düğme. Kamera düğme. Kilidi aç düğme. Cihazın kilidi açıldı. Ana. Google, Google, Google ara. Google, Google, klasör, klasör, mesajlar, Google arama düğme.
Ayarlarına gideceğiz. Önce ben onu bir ayarlayayım.
Google ara, ses. Hap, aç, klasör, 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 klas, klasör, sosyal, play, ana ekran 1-3, ayarlar.
Evet. Bu Google'ın varsayılan başlatıcısının ayarları ve bir widget menüsü var. O widget kavramından biraz bahsedelim.
Ana ekran 1-3, WIDGET'ler.
Evet, widgetlar uygulamaların kısa yollarını içeren bazı hızlı görevlerine ulaşabilmenizi sağlayan bir araç takımı olarak düşünebilirsiniz. Örneğin haberler uygulaması için son dakika haberlerinin ana ekrana düşmesi gibi düşünün veya işte atıyorum navigasyon yaparken işte eve navigasyon yap, işe navigasyon yap gibi doğrudan programa girmeden otomatik olarak siz bu widgetlar vasıtasıyla, ki birçok program widget'ı var, bazı görevlere programların hızlı ulaşabiliyorsunuz. Temelde bunu ifade etmekte. Widget'lara tıkladığınızda hangi uygulamanın böyle destekleri var onu görüyor olacağız. Hemen bakalım.
Ayarlar. WIDGET. Ana ekran 1-3, ACPL TT, Google AdSense 4-2. Aquamail, mesajlar 4-2.
Mesela işte mail uygulamalarında size gelen mailleri ana ekranda görüntülenmesini sağlayabilirsiniz.
Aquamail, sayaçlar, 30, ayarlar kısa yol, Chrome yer işaretleri, 3-3.
Mesela Chrome üzerinde en çok kullandığınız yer işaretlerine doğrudan ulaşabileceğiniz bir kısa yol atayabilmekte. Ve bu her bir ibarenin yanında işte 2x4, 3x4 gibi ibareler duyuyor oluyoruz. Bu şu anlama geliyor. Ekranda 2 satırlık yer kapladığı veya 3 satırlık ya da bu 4 sütunluk işte. Yani bu tarz bir alan kapladığını ifade eden bir anonstur bize, daha doğrusu bilgidir demek daha doğru olacaktır. İstediğiniz kadar ekrana widget tanımlayabilirsiniz. Ekranın widget tanımlama anlamında Şeyleri dolduğu zaman, yeri dolduğu zaman bir sonraki sayfayı otomatik olarak açmaktadır aynı zamanda.
Ana ekran 1 3 WIDGET'ler.
Şimdi bu ana ekran düzenleme kısmında bir de ayarlarımız var.
Ayarlar.
Yani Google Asistan başlatıcısı, Google Now Launcher diye geçer. Google başlatıcı olarak da Play Store'dan aratıp ayrıca telefonunuz hangi marka olursa olsun kurabilirsiniz bu arada, yeni katılan arkadaşlarımız için söyleyeyim.
WID ayarlar.
Şimdi ayarlara girdiğimizde
Ayarlar. 10 yukarı gitme. Ayarlar. Yardım ve geri bildirim.
yardım geri bildirim,
Bildirimler, bağlantı, 14 öğe listesinde. Ara, başlık.
işte bildirim, ara,
Hesaplar ve gizlilik, bağlantı.
hesaplarımızı buradan görüntüleyebiliyoruz. Google hesaplarımızda zaten Google'ın birçok uygulaması entegredir.
Arama dili, bağlantı.
Mesela Google aramalarda bu Google'ın başlatıcısına entegre içerisinde gelir. Örneğin sesli arama, Google arama diye parmak hareketlerinizle kaydırdığınızda ibareler duyabilirsiniz.
Ses, bağlantı.
Henüz Türkiye'de %100 desteklenmiyor ama Google Now Asistan diye bir asistanı var Google'ın ve bu da bazı bilgilere hızlı ulaşabilmenizi sağlayabileceği gibi işte örneğin Siri'deki gibi bir iki şeyi yaptırtabiliyorsunuz. Onun da özellikle telefon et ve mesaj gönder fonksiyonlarını size gösteriyor olacağım.
Uygulamalarda, bağlantı. Çevrim dışı arama, bağlantı.
Artık Google'da son dönemde gelen bir şey, örneğin siz internet bağlantınız varken bir şey arattınız fakat arada internet bağlantınız kesildi. Size bu arada aramak istediğiniz, yani internet bağlantısı kesildiğinde aramak istediğiniz bilginin sonuçlarını size daha önceden listeleyerek, yani daha önceden bu arama bilginizi listeleyerek, indeksleyerek internet bağlantısı gelene kadar çevrim dışı sonuçlar göstermesini sağlayabiliyor. Bir cache, yani bir ön bellekte tutan bir sistem geliştirildi. Bu son dönemde çıkan bir şey.
Özet akışınız, bağlantı.
Özet akışı ise hava durumu, işte çeşitli haberler, yol durumu, ondan sonra navigasyon bilgileriniz, şu an evde misiniz, işte misiniz ya da neredesiniz, onunla ilgili bilgileri görüntüleyebileceğiniz ayarlar söz konusu burada.
Widget, bağlantı.
Evet, widget'larda az önce bahsettiğim konu.
Otomatik tamamlama, bağlantı.
Arama yaparken Google'ın daha önce yapmış olduğunuz aramaları otomatik olarak tamamlayabilmenizi sağlayan bir ayar.
Hakkında, bağlantı.
Ve hakkında. Bu arada siz masaüstü bilgisayarınızda ya da dizüstü bilgisayarınızda yapmış olduğunuz aramalar aynı zamanda sizin telefonunuzda da görüntülenmekte bu aramalar. Bunun birinci koşulu şu ki sizin bilgisayarınızda eğer Gmail hesabınız açık ise, aynı Gmail hesabı da telefonda açık ise işte o zaman yapmış olduğunuz tüm aramalar burada görüntüleniyor olacak arkadaşlar. Buradan çıkalım.
Ana ekran 1 3.
Şimdi şöyle bir olay var Google'ın başlatıcısında. OK Google, Şimdi onu bakalım burada çalıştırabileceğiz mi?
Ana sayfa düğme. Ana ekran 1 3. Klasör. Play Store.
OK Google. Mesaj gönder.
Kime mesaj göndermek istiyorsunuz?
0542 370 67 17.
Mesajınız nedir?
Gönül Teli Sohbet portalında yayın yapıyoruz.
Anlaşıldı. Bu iletiyi göndermek mi yoksa değiştirmek mi istiyorsunuz?
Göndermek istiyorum.
Tamam.
Evet,
Kısa mesaj gönderildi.
şu an ikinci telefonuma uyarı düşecek. Muhtemelen mesaj da gitmiş oldu. Evet, geldi şu an. Kol saatim titredi. Ve mesajda benim yazdığım,
Sarper Arıkan. Mesajlar. Sarper Arıkan. Mesajlar. Bitti. Düğme. Sarper Arıkan. Gönül Teli Sohbet Portalı'nda yayın yapıyoruz. 21.
evet, gayet mesaj ulaşmış. Şimdi OK Google, telefon et
Kime telefon etmek istiyorsunuz?
0542 370 67 17.
0542 370 67 17 aranıyor.
Evet, şu an arama yapacak bakalım. Öbür telefonum çalacak mı? Onu da teyit edelim.
0542 370 67 17. Sarper Arıkan veya Sarper Arıkan.
Evet.
Google üstte. Büyük altta. Ali Zil Google Navigate. Google.
Şu an telefonda çaldı. Bu tarz komutlar verebiliyoruz. Muhtemelen Wi-Fi'yi kablosuzu aç kapat ya da Bluetooth'u aç kapat gibi komutlar da verebiliyoruz.
Google.
Hatta ben şöyle bir komutta verildiğini gördüm. OK Google, Antalya Ankara kaç kilometre? Bakalım.
Antalya ile Ankara arası arabayla 482 1 kilometre.
Gibi bilgileri de öğrenebiliyoruz.
Ana sayfa düğme.
OK Google fonksiyonu az önceki, bu arada algıladı gene.
Ana ekran 1.
Çalışan bir sistem Google içerisinde. Tabii Türkiye tamamıyla geldiği zaman çok daha verimli olacak bu olay.
Uygulamalar. Ana sayfa düğme.
Bu kadar da Türkçe değildi çünkü zamanında.
Uygulamalar. ABCO. Analytics. APK çıkarıcı.
Ve genel itibariyle Google'ın ayarları, Google başlatıcısının ayarları bu şekilde. Burada dediğimiz gibi birçok ayarı yönetebilmeniz mümkün. Şimdi gelelim önemli başka bir konuya.
Analytics.
Ama ondan önce sormak istediğiniz bir şey var mı? Önce onu sorayım size.
Yoksa o zaman hemen bir sonraki konuya geçelim.
Alo. AFAD deprem.
Şimdi
Sesinden ayrıldı.
Pardon hocam, benim aklıma bir soru geliverdi. Peki bu OK Google'ın Türkiye'ye gelme ihtimali var mı?
buyurun.
Böyle bir olgulama başlatıldı mı?
Bununla alakalı olarak bir çalışma hani yapılıyor ama hani çok böyle bizim genelde bu tarz konuda ülkemiz birkaç sıra sonraya atılıyor. O yüzden diğer ülkelerde olduğu kadar Türkiye'de eninde sonunda bir şekilde ulaşacak. Bir ara çalışma yapıldığı söylendi fakat bu hala devam ediyor gibi görünüyor. Çünkü gelmiş olsaydı onu da deneyimliyor olurduk muhtemelen. Yani hani Türkiye bu konuda biraz geride bırakılıyor Google cephesinde, öyle söyleyeyim size.
Analytics. APK çıkarıcı.
Başka sorusu olan arkadaşım var mı?
Analytics. Alo. AFAD deprem. AdSense. Açıcı Edit Pro.
Ben sormak istiyorum hocam.
Tabii buyurun.
Önce emeklerinizden dolayı peşinen her zaman gibi teşekkürlerim sonsuz size.
Sağ olunuz. Buyurun hocam.
Şimdi bu A5 Galaxy kullanıyorum. Şimdi
Ama sesiniz kesildi.
gör
Bir daha alabilir miyim? Sesiniz kesildi. Bu arada ben mikrofonu bir bırakayım bir saniye.
Speech mode. Bilisham. Bilisham Selesia Dasi Team Talk.
Evet, şimdi alabilirim.
yöneticisi düğme diyor. Buna giriyoruz. Girdiğimiz zaman bazen açık uygulama oluyor. Ama o açık uygulamadan önce bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki bu açık uygulamayı kapatmanız herhangi hatalara neden olabilir diyor. Ondan sonra tamam diyor ama açık uygulamayı kapatmazsak şarj biter diye biliyorum ben. Önce bir son uygulamaları kapatıyoruz. Hani işlemlerimiz bitiyor. Telefonumuzun kilidini kilitlemeden önce son uygulamalara yanlışlarımı düzeltmemiz için rica edeceğim. Son uygulamalara geliyorum. Son uygulamaları kapattıktan sonra bir daha süpürünce bu şey geliyor. Pardon bir dakika. Geriye. Yönetici düğme diyor.
Bir de orada tümünü kapat diye bir düğme bulmanız lazım. Tümünü kapat, hepsini kapatacaktır.
Bunu bulamıyorum da bu uygulama yönetici bunu kapatırsanız zarar verebilir ki. Yine de bunu kapatmamız gerekiyor mu bu açık olan programlarsa?
Yani hani o sadece zaman içerisinde bellek kullanımınızı arttırır. Bir de tabii ki bazıları şarjda tüketebilir ama daha çok bellek kullanımınızı arttırır. Hani o yüzden genelde işiniz biten uygulamayı kapatmanız önerilir. Özellikle Facebook uygulaması için ve Twitter uygulaması için öneriyorum. Çok fazla arkada bekletmeyin Facebook uygulamasını. Çünkü Facebook uygulaması bu tarz uygulamalar biraz bellek tüketir. Orada görev yöneticisi diye bir şey var. O görev yöneticisini kapatamazsınız. Samsung'larda o varsayılan olarak gelen bir şey çünkü. Orada bulunuyor ve orada arkada hani o bir şey tüketmiyor. Aksine o gözlemlemenizi sağlar neyin ne olduğunu.
Bu gör yönetici düğme dediğiniz bu mu acaba? Bu gör yönetici düğme diyor.
Aynen, o görev yöneticisidir. Windows'ta bulunan görev yöneticisi gibi düşünebilirsiniz.
Ekran kapalı.
Yani burayı kapatmayalım mı? Burayı kapatırsanız zarar verir diye de uyarıyor yani kapatmadan önce.
Yani hani onu kapatmamanız önerilir ama diğer bütün uygulamaları kapatabilirsiniz. Bir de görev yöneticisi normalde kapattırmıyordu zaten Samsung. O yeni geldiyse bilemiyorum. Ama o görev yöneticisini kapatamıyordunuz zaten.
Bir de biraz önce OK Google dediniz siz telefonunuza. Ben bahsettiğim gibi A5, işte A5 Galaxy kullanıyorum da. Şimdi bunun bütün şeylerini gezdim. Simgelerini. Bizde yok. Siz bunu indirdiniz mi? Yoksa bu yeni 2015 Galaxy A. Yoksa bu yeni gelen telefonlarda mı var bu OK Google?
OK Google teknolojisi genelde bütün telefonlarda vardır ama sadece şunu yapmak gerekir. Bu arada benim kullandığım telefon General Mobile 5 Plus ve Android'in saf hali. O yüzden Google'ın siz Google Launcher, Google başlatıcı demek daha doğru. Google'ın başlatıcısını Play Store'dan indirip bulup kuracaksınız. Google Asistan başlatıcı diye geçer. O şekilde kurduğunuzda bu tarz özellikleri de kazanmış oluyorsunuz. Çünkü Samsung'da Samsung'un S-Voice'u var, kendi asistanı. O da İngilizce.
Naznike Bashi Gel.
Pardon, ben bunu Play Store'dan Google Assistant diye isteyeceğim.
Speech mode off.
Bir daha söyler misiniz? Ben özür dilerim. Ben biraz yaşlı olduğum için her şey aklımda kalmıyor. Besleyeyim ama tekrar tekrar soruyorum. Ne olur beni bağışlayın.
Sorun değil. Ne demek sorun değil? Google Asistan başlatıcı şeklinde aratabilirsiniz. Google Asistan Lüleburgaz, Urfa, Niğde, Ceyhan, Hatay, Edirne, Rize. Zaten şöyle bir şey var. Kayıt da alıyoruz. O kaydı da Dünyaya Seslen'den de bakıp bunun tekrarını da görebilirsiniz. Google Asistan Launcher programını indirip telefonunuza daha erişilebilir bir başlatıcı ve bu özellikleri kazandırabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Ne demek? Başka sorusu olan arkadaşım var mı? Pekala, ben mikrofonu kilitliyorum ve imleç denetim menüsünü de sizlerle paylaşıyorum şimdi.
Speech mode talk. Speech mode off.
Evet, sesimin geldiğini zannediyorum ve devam ediyorum.
21.14. Kapatılabilir. Dünyaya seslen. Daraltıldı. Cihazın yeniden.
Şimdi
Haberler ve hava. Açık. 12.
önce uygulamamı açacağım.
Klasör. Oluştur. Klasör. Uygulamalar. A, B. Acapela TTS Voice.
Bir adet metin düzenleme uygulaması açıyorum.
Accessibility Pro. 1. Düzenleme kutusu. Düzenleme. Metin alanı.
Şu an bir program açtım. Bu programın ismi Accessible Editor diye geçiyor. Bu bir metin düzenleme ve okuma uygulaması. Ama hani ben şimdi imleç denetim menüsünü göstermek adına size açıyorum bunu.
Belge oradan düğme. Düzenleme kutusu.
Şimdi güzel.
Büyük harf M.
Şimdi yazmış olduğumuz alanlarda, daha doğrusu yazım alanlarında, çoğu yazım alanında şöyle bir menü karşımıza çıkacaktır. Aşağıdan yukarıya sonra sağ hareketle
Yerel içerik menüsü. Talkback. 5 öğeden 1-5 arasındakiler gösteriliyor.
yerel içerik menüsünde,
Yerel içerik menüsü. Varsayılan 5 karakter.
bir dakika, bu değil, tam burada çıkması lazım.
Kelime, satır, paragraf. İptal düğme, listesi. Büyük harf, düzenleme kutusu, düzen.
Bir saniye.
Voice recognition mode, büyütülmüş yazı tip, kopyala yapış, büyük, voice. Düzenleme kutusu, belge oynat düğme. Cümle, belge, düzenleme kutusu, düzen.
Şimdi şurada,
Genel içerik, genel, ekranın başından, sonra, son, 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 geri, Talkback ayarları, metin okuma ayarları, ekranı karart.
şimdi şunu menüyü çıkartacağım arkadaş.
İptal düğme, düzenleme, yerel içerik menüsü, yerel içerik menüsü, yapıştır, 2, seçim modunu başlat.
Güzel. İmleç denetim menüsü adı altında bir menümüz var. Burada yapıştır,
Yapıştır. Yerel içerik menüsü, listesi, yapış, seçim, iptal düğme, listesi. Yerel içerik menüsü, yapıştır, seçim modunu başlat.
seçim modunu başlat ve iptal gibi seçeneklerimiz var.
İptal düğme, düzenleme kutusu, düzenleme, metin al.
Burada örneğin hemen ben bir yazı kaleme almıştım.
Yerel içerik menüsü, yerel içerik menüsü, yapıştır. Yapıştırıldı, merhaba.
Kısa bir merhaba yazısı. Şimdi bu yazının içerisinde Android'de ses açma ve kapama tuşlarıyla gezebiliyoruz.
Boşluk. A, B, A, H, R, E, büyük harf M, alanın başı, Muş.
Ben şu an aşağı ses kısma tuşuna bastım. Yukarı ses açma tuşuna basıyorum ve
Büyük harf M, E, R, H, A, B, A, Adana.
karakterler arasında gezebiliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda aşağıdan yukarıya ve sonra sola sağ hareketiyle imleç denetim menüsünü getirebiliyorum.
Yerel içerik menüsü, Talkback, 2 öğeden 1 2 arasındakiler gösteriliyor. Yerel içerik menüsü. İmleç denetimi 2 öğe listesinde. Gezinme ayarları.
Gezinme ayarlarına odaklanıp kelime kelime gezdirebilirim. Yine bu ses açma, kapama veya paragraf varsa paragraf paragraf.
İptal düğme. Yerel içerik menüsü. İmleç denetimi. İptal.
İmleç denetiminde
Talkback. İmleci başa taşı. 5 öğe listesinde. 5 öğeden 1-5 arasındakiler gösteriliyor.
imleci başa taşıyabilirim.
İmleci sona taşı.
Sona taşıyabilirim.
Yapıştır.
Yapıştırabilirim.
Tümünü seç.
Tümünü seç yapabilirim ve kopyala komutu verdirebilirim hemen ardından.
Seçim modunu başlat.
Teker teker seçebilirim
İptal düğme listesinin dışında.
ve çıkış yapabilirim. Şimdi seçim moduna girdiğimde ben yine karakterleri seçmem için ses açma ve kısma tuşlarını kullanmam yeterli olacaktır. Onu da kısa yol olarak tanımlanmış durumda. Ve bu şekilde bir karakteri ya da bir kelime dizisini seçebiliyor oluyorsunuz form alanlarında. Sadece ve sadece bu yapıştır ve kopyala alanları hani nadir bazı uygulamalarda gelmeyebilir. Özellikle WhatsApp uygulamasında Android cephesinde gelmemekte. Onu da Blind Accessible, yani körler için klavye uygulaması var arkadaşlar. O uygulamayı satın alabilirsiniz. Onun içerisinde de yine tümünü seç, kopyala, kes gibi fonksiyonlar var. O şekilde faydalanabilir. Metin alanını da düzenlemeler yapabilirsiniz.
İmleci başa imleci yapıştır.
Şimdi ben bir tümünü seçeyim.
Tümünü seç. Seçilen metin merhaba.
Bakın tümünü seçtikten sonra seçilen metin merhaba dedi.
Yerel içerik menüsü. Talkback. 3 öğeden 1-3 arasındakiler gösteriliyor.
Tekrar yerel içerik menüsüne geldim.
Yerel içerik menüsü. İmleç denetimi 3 öğe list.
İmleç denetimi.
İptal. İmleci baş, imleci sona kes. Kopyala.
Bakın kopyala çıktı.
Kes.
Kes çıktı.
Kopyala.
Ben şimdi kopyala dedim.
Kopyalandı. Merhaba.
Evet, bunu istediğim herhangi bir yere yapıştırabiliyorum. Aynı zamanda TalkBack'in son versiyonlarında gelen bir özellik.
Boşluk. Ana sayfa düğme. Klavye kapalı. Ana ekran 1-3. Klasör. Play Store.
Mesela ekranda herhangi bir ibarenin de mesela Play Store'un üzerinde bunu panoya kopyalamak istiyorum bu yazıyı.
Genel içerik menüsü. Talkback. 9 öğeden 1-9 arasındakiler gösteriliyor.
Aşağıdan, yukarıdan aşağı ve sonra sağa hareketiyle genel bağlam menüsünü açıyorum.
Genel içerik menü. Ekranın başın. Sonraki öğeden bak. Son söyleneni tekrarla. Son söyleneni hecele. Son söyleneni panoya kopyala.
Son söyleneni panoya kopyala dediğim zaman
Kopyalandı. Play Store.
ve en son imlecin bulunduğu noktadaki kelimeyi metin içeriğinde panoya kopyalamış olabiliyoruz. Bu herhangi bir okuduğumuz metinde üzerine geldiğimizde çok işe yarayan bir özellik. Bunu kullanmanızı öneririm genel itibariyle. Evet arkadaşlar, bugün kısaca sizlerle paylaşacağım Android cephesindeki olaylar bu şekildeydi. Önümüzdeki hafta yine dokümanlar, yani Google'ın varsayılan uygulamalarından devam ediyor olacağız ve TalkBack'in o uygulamalarda vermiş olduğu tepkileri gözlemliyor olacağız. Ben şimdi mikrofonu bırakıyorum. Aynı zamanda Dünyaya Seslen'deki yayını da birazdan durduruyor olacağım. Yayını durdurmadan önce minik bir hatırlatmamız var. 22. Kemal Özceyhan seminerini düzenliyoruz Engelsiz Erişim Derneği olarak. İstanbul Boğaziçi Üniversitesi'nde Sinebu salonunda sesli betimleme üzerine konuşuyor olunacak. Herkesi saat 10.30'dan saat 3'e kadar olan bu seminerimizi de bekliyor olacağız. Sorularınız varsa alabilirim.
Speech mode talk. Profile. Profile. Dünyaya Seslen scenes. Scenes open.